Başla çalışacağım.
Sıla?
Benim aç Şahin. Ben öyle romantik laflar etmeyi pek beceremem. Toprak adamıyım çünkü. Bunu görünce dedim ki içimden, bu kasabada bunun yakışacağı tek bir kişi vardır. Bu gerdanlık ancak kuğu kadar güzel boynu olan birine, kar kadar beyaz tenli bir kadına yakışır. Bu gerdanlık ancak benim kadınıma yaraşır.
Yapma.
Kaçma artık benden ne olur. Neden bu inadın ha? Neden?
Söz verdim Şahin. Hem de en kıymetli şeyin üzerine yemin ettim ben. Anam, anam hakkı için yemin ettirdi bana. Kuma olmayacaksın. Hükümet nikahı kıymadan kimsenin karısı olmayacaksın diye söz verdim.
Ama haksızlık bu. Anan ölmeseydi anlatırdım durumumuzu. Sensiz olamayacağımı. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlatırdım. Ama şimdi kime anlatayım ha? Haksızlık değil mi bu?
Benim anam ölü. Ama seninki değil. Bunları sen kendi anana anlat Şahin. Durmasın nikahımızın önünde.
Öldüreceğim o herifi. Mahsus yapıyor. Gözü hala sende biliyorum. Bütün bunları onun için yapıyor.
Kımıldamadan dur.
Aa!
Acıdı mı?
Yok hayır. Senin kokun. Geceleri burnuma hep senin kokun geliyor. Dayanamıyorum Zerda. Sensiz olamıyorum. Eğer bir gün çıldırırsam bil ki.
Şahin!
Buradayım ana, kapı açık.
İyi misin?
İyiyim ana, merak etme.
Ama ben hiç iyi değilim.
Niye, ne oldu?
Daha ne olsun? Bereketsizliğimiz cümle alemin dilinde. Baban iyi ki yaşamıyor. Bugünü görse yüreğine inerdi. Koskoca Eroğlu sülalesinin başına gelene bak hele. Bir uğursuzluk var üzerimizde ya.
Belediyeye gitmem lazım ana.
Yalancı! Aşağılık pis yalancı! Sevgiymiş ha? Aşkmış! Ne bilirsin sen sevgiyi? Bütün derdim bir kadını becermek değil mi? Bütün derdim Allah belanı versin!
Sen bana ha? Seni öldürürüm, anladın mı? Öldürürüm seni. Benim yerimde başka biri olsa ne yapardı biliyor musun? Nikah nikah diye nazlanmanı bekler miydi ha?
Bırak beni!
Bugüne kadar dokunmadıysam sevgimdendir, saygımdandır, anladın mı? Ama sen bunu anlamayacak kadar aptalsın, anladın mı? Aptal!
Pişman olacaksın Şahin. Bütün bu yaptıklarından, söylediklerinden pişman olacaksın.